Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, size bahçemi göstereceğim. İlk önce güneş ışığını birazcık e, kapatayım. Heh, böyle oldu. Şimdi aşağı gösteriyorum. İlk olarak bahçemizi. Bahçemiz böyle. Salıncaklarımız var. Kaydıraklarımız var böyle. Birazdan ben e, dersim bitince spor yapmaya ineceğim. Onu da sizi de götüreceğim. Sizle birlikte sporumu çekeceğiz. Şimdi ilk olarak bahçemizi gösteriyoruz. Ve mutfağımızı da. Ev turuna çıktık sayılır arkadaşlar. Bakın böyle raflarımız var. Sonra burada da bir, bir tane var. Sonra buzdolabımızı gösteriyorum. Buzdolabımızın içi de böyle abur cubur kaynıyor. Gördüğünüz gibi bu var. Gördüğünüz gibi bisküvit. Ee, çoğunu ben almadım. Çoğunu annem aldı. Çoğunu da ben aldım. Bakın burada cevizlerimiz var. Bakın isterseniz sizin için bir tane yiyeyim.